Programımıza bu sefer de ülkemizin güzide ilçelerinden biri olan Antalya'nın Korkuteli ilçesi Küçükköy mahallesinden devam ediyoruz.
Antalya Korkuteli Küçükköy Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı ile beraberiz. Başkanım, önce kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, hoş geldiniz. S S Küçükköy Tarımsal Kalkınma Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanı Nizam Yörük. Öncelikle buraya kadar zahmet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bizi bu soğuk havada, Korkuteli'nin soğuk havasında ziyaret ettiğiniz için çok memnun olduk. Sizin sorularınıza cevap vereceğiz.
Ee, peki başkanım, Kork- Korkuteli'nde kooperatifimiz kaç yılında kuruldu Küçükköy'de?
Kooperatif bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kurulmuş, elli yılı aşkın bir kooperatif aktif çalışmaktadır. Ee, üreticilerimizin yüz elli dört tane üyemiz vardır. Yaklaşık dokuz ton süt toplamaktayız. Ee, iki bin,
Peki ayrıyetten de meyvecilik üzerine de soğuk hava depomuz var.
evet, asas zaten kuruluş amacı meyvecilik üzerine kurulmuştur. Ee, min, ortaklarımızın meyvelerini e, depolayıp soğutup pazarlamak için kurulmuştur. Bunun yanında ek olarak süt toplama ünü soğutma sistemlerimiz vardır. Hem o soğutma sistemlere e, üreticilerimizin sütünü daha iyi pazarlamayı e, yapmaktayız.
Peki soğuk hava deposunda kaç ton meyve saklama kapasitesi var?
Bizim iki bin beş yüz tonluk meyve kapasitemiz var. Ama bu yıl rekortanın düşük olması nedeniyle e, verim o az olduğundan dolayı yarı yüzde elli bin ton falan civarında bir kapasite oluşturduk. Ama gel,
Meyve olarak ne ol?
e, meyve olarak Stargin elma, e, bodur cinsinden armut e, var. Yani yine armudun Margaret Korkuteli'nin e, olmazsa olmazı Margaret armudu ve hep kar yağdı armudu oluşturmaktadır.
Peki başkanım, dokuz ton süt topluyoruz. Ee, üyelerimiz bilinçli mi hayvancılıkta? Hijyenik olarak temizliği, meme temizliği olsun, antibiyotik ölçümlerini yapıyor musunuz orada?
Biz tabii her gün antibiyotik ölçümünü yapıyoruz günlük olarak. Üreticilerimiz de kendini geliştirdiği toplu sağım üniteleri var. E, bunların yanında e, küçük e, işletmeler de tabii onlar da bakımlarını kendileri yapıyorlar.
Başkanım, ne gibi proje uyguladınız? Onu alabilir miyiz tekrar?
E, biz kooperatifin enerji e, G E S projesi uyguladık. Enerjinin kendi karşılaması için zaten en büyük ağırlık enerjideydi bizim tükettiğimiz. Onu kendimiz karşılıyorduk. E, şimdi ondan e, yeniden bir de proje yapacağız. E, bundan sonra kendimiz yani üreticilere daha iyi süt vermesi için işletmeleri geliştireceğiz. Yani hijyenik olarak biraz daha bakım olacak. Yani devletten biz e, bu konuda yani hayvan e, desteği biraz daha yükselirse, yani süt desteği şu anda elli kuruş veriyor. Bu üreticilere elli kuruş para çok az. Normal bunun e, bir liranın üstünde olması gerekiyor. Üretici para kazanması için.
E, şu anda elli kuruş çok bir yekün teşkil etmediği için üreticimiz çok mağdur. Devletten sadece beklentimiz bizim bu e, pazar açmasını, üreticimizin sütünün pazarının iyi olması istiyoruz. Sadece bu e, şimdi yılbaşında süte zam gelmesi önemli değil ki. Sütün pazar çekmesi önemli. Yani pazar çekmedikçe biz sütü üretelim üretelim. Ee, üretici istekli almıyor. Bize ceza kesince biz ürettiğimiz malın değerini de e, alamıyoruz. Bu konuda rahatsızız.